Fena.
Fena doğru cevap.
Tafra.
Tafra doğru cevap.
Elastik.
Elastik doğru cevap.
Başı dertte.
Başı dertte doğru cevap.
Oldu.
Hanımlar beyler, hafta finalinin ikinci yarışmacısı Mustafa Bey ile beraberiz. Tekrar merhaba.
Merhaba.
Nasıl hissediyorsunuz Mustafa Bey?
Gayet iyi hissediyorum.
Çok güzel. Selam göndermek istediğiniz kimse var mı?
Tabii yarışmayı beraber izledim. Anneme babama selam gönderiyorum buradan.
Harika yaptınız. Biz de selam gönderiyoruz onlara. Hedef bir puan var mı aklınızda?
Hedef 8000 puan.
Net. 8000'in üstü.
Üstü veya üstü tabii.
Hadi inşallah.
En az 8000.
Çalıştınız mı?
Yani biraz eski bölümlere baktım. Yani
Eski bölümlere baktınız. Hiçbir işe yaramaz. <laughs> Eski bölümlerdeki soruları sormuyoruz çünkü.
ısınmak için.
Keşke başka bir şey yapsaydınız ya. Üf, neyse. Hayırlısı olsun. Peki Utku Bey tedirgin etti mi sizi?
Etti bayağı.
Etti son soruya kadar.
Sonuna kadar.
Sonra rahatladınız.
Sonra aynen biraz rahatladık.
Aynen.
Biraz talihsiz oldu ama
Talihsiz oldu ama belki size yarıyordur.
belki.
Belki de. Heyecanınız falan yok. Cart diye başlayalım mı?
Yok, gayet iyi. Başlayalım.
Sevgili izleyenler, cart diye ilk kelimemiz geliyor. İki kişinin belli kurallara göre yumruklarını kullanarak yaptıkları spor.
Boks.
Boks doğru cevap. Efendim dört harfli ikinci kelimemizin sorusu geliyor. Gastronomi dünyasından severiz. Buyursunlar. Pul biberin kurutulup dövülmesi veya çekilmesiyle elde edilmiş baharat.
Harf alayım.
Alın. Bildiniz bunu. Daha koyu renk olur bu. Çok lezzetlidir. Mustafa Bey.
İsot.
İsot doğru cevap. Beş harflilerdeyiz efendim. Bakalım beş harfli ilk kelimemizin sorusu nasılmış? Uygunsuz bir duruma karşı önceden alınan tedbir.
Harf alayım.
Verelim efendim. Hiç kırmayız.
Önlem.
Önlem doğru cevap. Efendim beş harfli ikinci aradığımız cevap Fransızca kökenliymiş. Gelsin bakalım, kökenine inelim kelimenin. Gülme duygusu uyandıran, gülünç.
Traji gibi mi acaba?
Öyle ne? Çok basit düşünün.
Yok, trajedi gibi. Gülme duygusu olan gülünç.
Tersi işte. Trajedi diyecektiniz galiba.
Evet.
Değil, onun tersi.
Komik.
Komik doğru cevap.
Efendim 6 harflilerdeyiz. Bakalım 6 harfli ilk kelimemizin sorusu nasılmış? Gelsin soru. Mutluluk anlamında kullanılan Arapça sözcük. Arapça kökenli dolayısıyla.
Mutluluk.
Köken merak ederseniz
Peki harf alabilir miyim?
bilemem. Alırız tabii. <laughs> D.
Mutluluk anlamında kullanılan. Bir tane daha harf alayım.
Bir tane daha verelim.
Bir tane daha harf alayım. Gelmiyor aklıma bir şey.
Bir tane daha verdik.
Arapça sözcük. Mutluluk anlamında kullanılan.
Evet. Parayla satın alamayacağım.
Saadet galiba.
Ne?
Saadet.
Saadet doğru cevap. Efendim diğer altı harfli kelimemizin sorusu gelecek. Kendisi yine Arapça kökenliymiş. Bakalım nasıl sormuşuz. Esnafın içinde çalıştığı ve mallarını sattığı küçük yapı.
Biliyorum ne olduğunu. Biraz düşünmem lazım ama.
Tabii. Tabii bekliyoruz ya.
Han gibi bir şey mi?
Yok efendim, basit düşünün. Esnaf, dükkan doğru cevap.
Dükkan.
7 harflilere geçtik. Fransızca kökenli bir sözcük geliyormuş şimdi. Tüm sevenler için gelsin bakalım ne oluyor. Bir enerjinin en küçük birimi.
Joule mu acaba?
Değil. Teorisi var bunun.
Kalori olabilir mi? Bir enerjinin en küçük birimi.
Değil. Değil.
Harf alayım bir tane.
Verelim. T. Bunun fiziği var.
Kuantum galiba. Kuantum.
Kuantum doğru cevap. Mustafa Bey 3100 puanımız var. 1 dakika 53 saniye süremiz var. Alabileceğimiz 24 harf var ama almazsanız iyi olur.
Pekala.
Puanda iyiyiz. Sürede yani aslında fena değil ama yani bir inceden dikkat etmeye başlamamız lazım.
Süre biraz. Öyle mi? Pekala.
Devam ediyorum.
Edelim.
Efendim 7 harfli bir diğer kelimemizin sorusu gelecek ki kendisi sıfat. Buyursunlar. Kendi menfaatini gözeten kimse.
Cimri gibi bir şey. Kendi menfaatini göz.
Yani gibi bir şey de cimri öyle değil tabii. Bu kendi menfaatini gözetiyor. Yani orada bir nokta noktası olmasa şey yapmaz.
Bir tane harf alabilir miyim?
Tabii tabii hemen buyursunlar. Ç.
Bir tane harf alayım.
Bir tane daha verelim. I.
Çıkarcı.
Çıkarcı doğru cevap.
8 harflilerdeyiz efendim. Ek almış bir kelimemiz soru olarak sorulacak. Bakalım sorusu nasıl yazılmış? Argo'da ortadan kaldırma, yok etme.
Def etmek.
Değil. Ortadan kaldırma, yok etme.
Tarumar gibi bir şey mi?
Değil.
Harf alayım bir tane.
Verelim.
Bir tane daha harf alayım.
Yapalım.
Bir kelimeydi değil mi?
Evet efendim. Yapım eki var sonunda. Argo'da mesela birini ortadan kaldırmak
Hı hı. Gelmiyor aklıma. Bir harf daha alabilir miyim?
verelim.
Ekten gelmez umarım. Geldi.
Mesela mafya dizisi seyrediyorsunuz.
Hı hı.
Birini yok edecekler. Ona git onu nokta nokta derler.
Bir tane daha harf alayım.
Bir tane daha harf verelim. M.
Temizlik.
Temizlik doğru cevap. Temizlik doğru cevap. Efendim 25 saniyemiz ve 5 sorumuz var.
5 soru.
Soru başına 5 saniye.
Pekala.
Biraz artık hızlanmamız gerekti.
Hı hı.
Efendim Arapça kökenli bir kelime sormaya karar verdik. Yapıyoruz biz bunu. Gelsin soru. Bir toplantıya bir yere çağırmak üzere düzenlenen belge.
Davetiye.
Davetiye doğru cevap. Efendim 9 harflilerdeyiz. İki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var şu an. Bakalım nasıl sormuşuz. Okul çağındaki çocukların kış aylarında almayı bekledikleri haber.
Yarı tatil.
Değil.
Yarı dönem.
Hiç öyle düşünmeyin. Kış ayı ne olur? Kışın özel başka.
Soğuk. Kar.
Heh.
Kar tatili.
Kar tatili doğru cevap. 9 harflerde devam ediyoruz. Batı kökenli bir sözcük soracağız şimdi. Bakalım nasıl soracağız. İlk yardım ve kurtarma konusunda eğitim görmüş sağlık görevlisi.
Harf alayım.
Harf verdik. Laba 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 4. Aman D.
Responder mi?
Ha? Yok değil.
İlk yardım kurtarma konusu.
Değil. Daha basit düşünün. Bilgisayar oyunu oynar mısınız?
Oynarım bazen.
Savaş oyunlarında falan bunu böyle bir
Medikal.
işte medikal diye çağırmazlar. İşitme cihazı getirirler yani. Yaralanan birine işte bir şey diye bağırır bazen.
İlk yardım kurtarma konusunda eğitim görmüş. Sağlık görevlisi.
Evet. Ne kazanmak için çalışıyoruz?
Para.
Hah.
Paramedik.
Paramedik doğru cevap. Efendim 10 harflere geçtik. İki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var yine. Bakalım gelsin de görelim. Belli belirsiz, çok az ölçüde.
Harf alayım.
Verdik. M.
Belli belirsiz çok az ölçüde.
Evet.
Çok az ölçüde. Mecazen mi kullanılıyor yoksa?
Yo, laps diye olduğu gibi kullanılıyor.
Lafza belli belirsiz. Az miktarda gibi bir şey mi?
Gibi bir şey.
Miktar. Sonu miktar galiba.
Güzel, evet, olur.
Belli belirsiz çok az. Azca miktar.
Değil.
Az miktar. <laughs> Azcı miktar.
Baya yok, değil değil, az değil o. Yani böyle nasıl diyeyim ki onu? Koklatmışlar gibi.
Bakalım neymiş. Eser miktar.
Eser miktar olacaktı.
Sağlık olsun.
Gördüğünüz gibi sevgili izleyenler, nasıl başladıysa öyle gidiyor. Mustafa Bey olacak iş miydi? Yani geldik geldik de son soruda patladık yani.
Son soruda devam etti.
İnanılır gibi değil ya. Efendim son kelimemizin de sorusu gelsin. İki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var yine. Gel, bakalım nasıl bir cevap o. <laughs> Mustafa Topaloğlu gibi konuştu. Karşısındaki kişiyi utanılacak duruma düşürmek, utandırmak.
Utandırmak.
Evet. Bu biraz sokak ağzı gibi.
Hayal kırıklığına uğruyor.
Yok, öyle değil. İki kelime mastarla bitiyor.
Utanılacak duruma düşürmek.
Karşındaki böyle bir şey gibi düşünün. Böyle bir ağız dalaşı yapmışsınız da yenmişsiniz.
Hı.
Sonra arkadaşınıza anlatıyorsunuz. Nokta nokta
Anlatmak, <laughs> duruma düşürmek, utandırmak.
değil.
Kişi utanılacak duruma düşürmek, utandırmak.
Evet. Ya da mesela tavlada yendiniz.
Mars, şey, alt etmek, ne bileyim.
Değil. Ama madara etme olacaktı.
Madra etmek.
Üzgün alkışa doyduk.
Evet, maalesef.
Gerçekten ama ayağımız takıldıktan sonra artık zaten motivasyonumuz da biraz düştü. Son soruda.
Yani düştü biraz ama yine de
Yok zaten son soru. Madara etme yani aslında bilemeyeceğiniz bir şey değildi.
madra, evet.
Gerçi diğeri de öyleydi ya. Eser miktar da aslında.
Tabii bildiğim şey de işte akla gelmiyor hemen.
Tabii ki. Harika yarıştınız yine. Yine harika yarıştınız. Yine 4600 puan asla hak ettiğiniz bir puan değil. Ama kısmet diyoruz Mustafa Bey. Ayaklarınıza sağlık. Çok memnun olduk sizinle tanıştığımıza.
Teşekkürler, sağ olun. Ben de memnun oldum.
Belki yine karşılaşırız.
Belki.
Neden olmasın? Hanımlar beyler, Mustafa Bey'i alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve Oğuz Alp Bey geliyor.